Hala bitiremedin mi hesabı?
Dur yahu, ihtiyacımız olan malzemeleri alabilmek için ne kadar saat çalışmam lazım onu hesaplıyorum. Kafamı karıştırma.
Evde şeker kalmamış. Şeker yazmayı da unutma.
Tamam tamam unutmam, yazarım. Şeker için otuz sekiz dakika çalışmam gerek. Bir ekmek otuz iki dakika olunca dört ekmek ee, ne yapar? yüz yirmi sekiz dakika.
Evde hiç yağ kalmamış. Yağ da unutma.
Yağ doksan üç dakika.
Ha, bir de pirinç alınacak. E, pirinci de unutma. Yaz.
Pirinç efendim altmış dört dakika.
Baba, bize bal alacağım diye söz vermiştin, unutma tamam mı?
Bal mı? Yuu, bala çok zaman lazım yahu.
Ama baba!
E çocuklar çok istiyor ya. Yazıver işte.
Tamam tamam peki, bal içinde yazalım iki yüz on dakika filan. Sen şu kendi listeni getirsene bakayım, ben kahvaltılıkları hazırlamıştım.
Temizlik malzemelerini tek tek yazdım atlamadan. Al işte bak.
Ah, baba, bana altı ortalı defterle bir tane de tükenmez kalem lazım.
Defter için üç yüz kırk beş dakika. Kalem yirmi sekiz dakika. Ee, ulan toplam otuz iki saat kırk beş dakika yapıyor. E bir gün yirmi dört saat olduğuna göre ve bunları almak için benim çalışmama gün yetmeyecek.
Sen şu sigaranı çıkarsana. Bir saat on iki dakika tutuyor.
Yok be, bir sigaram var, onu da çok gördün yani ha. Biz şeyi çıkaralım, şu pirinci çıkaralım.
Akşama pilav yap diye tutturma ama.
Sen de çorba yaparsın be kadın, tövbe tövbe.
İyi be, sen keyif yapacağım diye çocuklar pilav yemesin öyle mi? Aman ne iyi iş.
Bana bak Nurcan, tuhaf tuhaf konuşma, alacağım şimdi ayağımın altına.
He. Hadi be al da göreyim, sanki benim ellerim armut topluyor.
Ellerin armut toplayamaz zaten. Armut iki yüz elli iki dakika.
Ay çok komiksin ama senin komikliğin şarlatanlık düzeyinde.
Ulan şimdi elimden bir cinayet çıkacak.
Hadi ya, çok korktum.
Mezar için on bir saat kırk dakika, mahkeme masrafları yirmi saat otuz dakika, mevlüt şekeri iki saat on sekiz dakika, ha bir de helva var, o da bir saat kırk dakika.
<laughs> Kız haklı ya. Hadi yırttın gene. <laughs> Ah.